Bir çocuğum var. Ne onun adı, Durhan mı?
Durhan.
Durhan, onu satayım mı? Satma, o da bana kalsın diye.
Ama ne zaman kırıldı kız öyle dedim bundan yanmazdım.
Hadi.
Şimdi mi yanılıyor?
Ha?
Bakın benim ateşim en çok yanıyor.
Zaten yaslamayın.
Çok yaktım be.
Benim ateşim en çok yanıyor ama.
Hadi Mare.
İki tane. Sen üç tane koydun be kızım.
Makı.
Hava almasana.
Çok koyma.
Durun daha getireyim açayım.
Arama maalesef.
Kaç Siyaka.
Şimdi Durkan'ın işimiz var şimdi.
Ha haydi.
Mara Meryem var. Bak bir laf jelazno.
Üse
Jelas.
Ne yapacağım?
üse.
Jelas mı?
Vurmasınlar.
Ama
Arkadaşım memlekete kız vermesinler.
Çalsana be.
Arkadaşlar memleketi.
Arkadaşlara malim olsun, ben annemi özledim.
Hepsi karışık.
Ey annemi, ey babamı, ben annemi özledim.
Öyle.
Mustafa.
Annesinin
çok ince tutuyorsun sesi.
Bu.
Bu kastımlar ne oldu? Bunlar çalıştı yapma.
Sen bozuyorsun bütün şeyi.
Sen çalma.
Bir tanesini
Güzel çalın.
Çok ince
görmesinler.
Uçan da kuşlara malim olsun, ben annemi özledim. Ey annemi, ey babamı, ben köyümü özledim. Kardeşimin bir atı olsa bilse de gelse.
Bu deli benim başımı çok.
Mumu söndü mü? Mumu söndü.
Kardeşimin bir atı olsa bilse de gelse.
Kardeş bey.
Uçan da kuşlara malim olsun, ben annemi özledim. Ey annemi, ey babamı, ben köyümü özledim.
Ben kardeşlerimi uydurayım kazık bazı.
Hadi bir tane.
Öyle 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 öyle.
Ha? Bazı
Hava saksasını burada.
Çıkardım onu çoktan.
Aa, durun üfleyecek gelin bana. Koyun gelinin önüne üflesin.
Gelin gelin üfle.
Mara yakmayasınız annemi.
Üfle gelin üfle üfle uşağım üfle. Haydi mamo.
Sağ olsun var olsun.
Haydi çok.
Sağ ol, sağ ol.
Mara durun azıcık koyun ona sen. Dur ben kaynası olayım. Kayna gelsin kayna. Varın varın gelin.
Kayna gelsin kayna kayna geliyor.
Kayna gelin kayna. Mara alıp
Haydi bak.
Al işte parayı.
tanıyacak beni sen. Abi kızım. Nasıl bir
Mara dur para.
Havale.
Çiçek yapacağım.
Amerika bu çekmesin bu kız.
Anne çekil.
Gemi sürüp Sen
Sürdürüm sen.
Sağ ol.
Ben lazım.
lazım
O zengin olsun.
Anne.
Verme parayı, açma. Abi kızım, mandalarım var, satayım mı?
Sat.
Abi
Abi kızım, domuzum var bir sürü, satayım mı?
Sat deme.
Abi kızım, altınlarımı satayım mı?
Sat.
Evimiz alaga yapayım mı? Bir çocuğum var Mustafa, onu vereyim mi?
Ver.
Ha, durun be. Mustafa var, onu vereyim mi?
Verme.
O da sana mı kalsın? Sağ ol, var ol da uzun ömürle yaşa, zengin ol.
Amin.
Ha, buldu Şamil'i. Atalım saatin bağlı yok.
E durun şimdi, ben türkü söyleyeceğim. Al santinlerimi. Soner sanki.
Sakin anne burada işitiyor.
Hadi oturayım.
Aa ya.
Mumları
Koyacağız mızıka işinde
Da söyleyin, anası da gelsin.
Annesi
Varın da söyleyin, anası da gelsin. Anası da gelsin.
Ablası da
Kınası da görsün. Anası da gelsin. Kınaya da bak.
Atalım mı?
Anasını
Varın da söyleyin, mukaddes alası gelsin.
Kamera al beni, kamera.
Alayım alayım.
Varın da söyleyin, yengesi de gelsin. Kınasına baksın, kınaya da baksın.
Aa, ben öpmedim.
Sülbi annesine gelsin.
Hadi benim kızım,
Kınasına baksın. Kınasına baksın.
Ama hepimiz öyle yaptık.
Varın da sen de koyacağım, benden alırsın. Dur dışarıda. Varın da söyleyin. Anası da gelsin.
İşeceğim altıma.
İsmail çık oradan.
Aa, Elmas annesi.
Hadi.
Aa, Elmas annesi.
Varın da söyleyin. Çaycının kızı da gelsin. Öbürünün adını ne söyleyeyim?
Mukaddes.
Mukaddes mi? Mukaddes da gelsin. Kınaya da baksın.
Verin ben yapıyorum şu an.
Parayı da
Ama bunu yaptı annesi.
Buraya bakın ne yaptınız elimi.
Bunu annen yaptı.
Gidi kan. Var para koydum.
Aa, bak kırmızı oldu kayı.
İyi oldu gayrı.
Tamam çiçek.
Ama bulayım ben bulayım şunu yazın yazın oraya.
Gidi kan.
Buraya yazacağım Gökhan.
E yaz Durhan hadi.
Bak ne güzel yapayım benim gelinim artık öyle yap.
Ama bunu bozdu.
Bu dolar
Para koydu bana.
Varın da söyle yılan gelsin parası da buraya.
Mayko hadi.
Varın da söyleyin.
Kameracı. Buraya gel bakma.
Yok gelemeyeyim abla.
Ama benim ellerim nereden bulandı be?
Mara getir bir bez sileyim onu.
Muzika bitti, toktan çıkardı.
Mara bez getir.
Abla ıslak bir bez getir bana ma yaptı.
Ben çok Abi bu inceyi atacağım burada.
Olsun, yıkayacak zaten uşak ellerini olsun.
Var ama güzel şarkılar yok. Gerçek mi yok.
Kınalı yapılıyor onu al.
Ya gel değil mi?
Burası.
Söyle. Kınayı söylesenize bari.
Yapacaksın anne nasıl?
Allah sen da burada bir şey kaynana maynana yaptı. Nerede kaldı o kaynana?
Toktan çıktı o.
Öyle mi?
Ben öyle
Abi kaynana nasıl da bonbonları yedik. Çatla da patla kaynana.
Tükür mükür çıkar.
Al kaynana bonbonları yedik çatla patla.